Şirkete erken geçmek istiyorum.
Senin ne işin var burada?
Sevmediğin biriyle nasıl evli kalıyorsun? Bu neyin kafası anlamıyorum. Öyle mi canım? Bak neredesin? Yatağımda. Ben nasıl söyleyeceğim?
Kapıma ilk defa icra memuru geliyor. İtibarımı iki paralık ettin. Sevilmek için mi borca girdin? Bana yalan söyledin. Hayatımda ilk defa kapıma haciz memuru dayandı. Şimdi gözüm görmesin seni. Hadi defol git odana. Anladın mı?
Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonunda neler olacak? Videonun başında da gördüğünüz gibi, Asude'nin kardeşinin diziye katılması yeni bir kaosa yol açabilir ve Işıl'ın geçmişine dair sırlar teker teker ortaya çıkabilir ama bu videoda yeni sezonda artık dizide olmayan karakterlerden bahsedeceğiz. Eğer siz de Işıl'ın yeni sezonda olmamasını istiyorsanız, videoyu beğenin, bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca Türk dizilerine dair en doğru tahminleri kaçırmamak için mutlaka kanalımıza abone olun. Videoya Fatih ve Doğa ile başlıyoruz. Son bölümde de gördüğümüz gibi, Fatih ağır bir şekilde yaralanmıştı. Peki Fatih'in sonu ne olacak? Gelen haberlere göre Defne karakterini canlandıran Müge Bayramoğlu, yeni dizi Leyla Hali'de yer alıyor. Bu da Defne karakterinin diziden çıktığını gösteriyor. Bu nedenle Kızılcık Şerbeti'nin 4. sezonu büyük bir şokla başlayabilir ve o şokta Fatih'in ölümü olabilir. Peki Fatih'in ölümünden sonra neler olacak? Ayrıca Mustafa karakterinin akıbeti hala belirsiz. Bana göre, duyulan son silah sesi polise ait ve Mustafa ve Abdullah bu çatışmadan zarar görmeyecekler. Ama Fatih karakteri gelecek sezonda diziden tamamen çıkmış olacak. Siz de lütfen düşüncelerinizi yorumlara yazın. Daha önce de tahmin ettiğimiz gibi, Işıl skandalından sonra Abdullah ile Asude arasında bir aşk doğacak, çünkü Asude Abdullah'ı Işıl'ın tehlikesinden korumaya yardımcı olmuştu. Ve 4. sezonun son bölümlerinde Abdullah için yeni bir sevgili daha çıkacak ama bu ilişki de başarısız olacak. Nilay'a gelirsek, daha önce tahmin ettiğimiz gibi Nilay yakında Mustafa'dan ayrılacak ve ardından Zülkar ile evlenecek. Bu da Mustafa ve Nilay çifti için acı bir son olacak. Siz de bu teori hakkında fikirlerinizi bizimle paylaşın. Eğer favori dizilerinizle ilgili en doğru teorilerden haberdar olmak istiyorsanız hemen kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.